Türk düğünlerinin vazgeçilmezi, gelinin yakasına takılan o parlak çeyrek altınlar. Peki size çok değil yüzlerce yıl önce bazı kültürlerde düğün hediyesi olarak gerçek dişlerin hediye edildiğini söylesek? Anadolu'da dişle ilgili gelenekler genellikle bebeklerin ilk dişi çıktığında yapılan diş buğdayı ile ilgilidir. Ancak bu şaşırtıcı uygulama aslında 19. yüzyıl İngiltere'sinde, özellikle de yoksul kesim arasında görülüyordu. Victoria dönemi İngiltere'si. Sağlık koşullarının kötü olduğu bu dönemde diş kayıpları yaygındı. Takma dişler ise inanılmaz pahalıydı ve çoğunlukla gerçek insan dişlerinden yapılırdı. Akrabalar ve dostlar yeni evlenecek çifte düğün hediyesi olarak sağlam dişlerini çektirip takdim ederdi. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de bu gelenek o dönemin zorlu yaşam koşullarında pratik bir dayanışma örneğiydi. Bugünün çeyrek altını, o günün zorunlu diş hediyesine dönüşmüş bir ekonomik güvencedir.